Tüm Mermer Doğaltaş ve Makinaları Üreticileri Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Hanifi Şimşek'in on beş Temmuz mesajı şöyle. Anadolu toprakları pek çok medeniyete ev sahipliği etmiş, ortak yaşamın, barışın ve kardeşliğin yeşerdiği belki de dünyadaki yegane topraklardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bu topraklar üzerinde hayat bulmuş, farklı renkleri kardeşlik bağlarıyla içinde barındıran ve bu anlamda dünyanın hayranlıkla takip ettiği bir ülkedir. Türkiye, özellikle emperyalist devletlerin yüzyıllardır göz diktiği stratejik coğrafi yapısı, zengin yeraltı kaynakları, verimli tarım toprakları ve iklimiyle dünyada dikkatleri üzerinde toplayan, bölgesinde ise lider konumda olan bir ülkedir. Tam da bu nedenle ülkemiz emperyalist güçlerin hedefindedir ve sürekli olarak tehdit altındadır. Bizim coğrafyamıza, bizim yeraltı kaynaklarımıza, bizim topraklarımıza göz diken kan emiciler geçmişten bugüne çeşitli yollarla ülkemizde huzursuzluk çıkarma gayretlerinden asla vazgeçmemişlerdir. En son başımıza gelen ve şükür ki milletimizin feraseti, cesareti, gayreti ve dik duruşuyla önlediğimiz on beş Temmuz hain darbe girişimi hala hafızalarımızda. Darbeye karşı direnen ve şehitlik mertebesine erişen şehitlerimizin derin acıları ise yüreklerimizdedir. on beş Temmuz Türkiye için bir milattır. Hain darbe girişimi bertaraf edilmiş ve ülkemizde darbeler dönemi kapanmıştır. Bu münasebetle devletimiz on beş Temmuz gününü Türkiye üzerinde hain emelleri olan kirli güçlere karşı kazanılmış zafer sonrası Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak ilan etmiştir. Ve bakınız, hainlere karşı kazanılmış bu ihtişamlı zafer sonrasında devletimiz savunma sanayinde gerçekleştirdiği çalışmalara ivme kazandırmış, ekonomik reformlarla ihracatını sürekli arttırma gayretine girmiş, öbür taraftan da devlet içerisinde yuvalanan Fethullahçı terör örgütüne karşı kolluk güçleri ve hukuk nezaretinde mücadele etmiş ve hala bu kutlu mücadele devam etmektedir. Türkiye yine söz konusu övünç kaynağı zaferle birlikte ciddi bir demokrasi sınavı vermiş ve dünyanın kıskandığı bir başarıya ulaşmıştır. Bu noktada on beş Temmuz sonrası hukuk alanında yapılan reformlar da Türk demokrasinin güçlenmesine katkı sağlamış, uluslararası arenada Türkiye'nin imajını da olumlu yönde etkilemiştir. Türkiye'nin dört bir yanında hain darbecilere karşı muazzam bir direniş örneği verildi. Eskişehir'de şanlı direnişin yaşandığı seksen bir ilimizden bir tanesiydi.
Ve daha sonrasını biliyorsunuz. Demokrasi nöbetleri başladı. Devletimizin ebedi varlığı için meydanlara çıktım. Her anlamda da sonuna kadar amasız ve fakatsız demokrasi nöbetlerine destek verdim. Bu tavrım hala devam ediyor ve her koşulda ilelebet devam edecek. on beş Temmuz gecesi ve sonrası devletin bekası için canhıraş bir biçimde mücadele eden Sayın Devlet Bahçeli'yi de anmadan geçmek istemiyorum. Bizler Selçukluların, Osmanlı'nın, Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi mirasçılarıyız. Bizler namusumuz olan Türk bayrağımızın aşığı ve neferiyiz. Şu konu net olarak bilinmelidir ki, vatan topraklarımıza göz dikenlerin gözlerini oymaktan bir an olsun çekinmeyiz.